<laughs> Hangi ekonomi? <laughs> Ekonomi kalmamış ki ablacığım.
Geçinebiliyor musunuz?
Yok hayır, geçinemiyorum. Şu an artık ben para satmaya başladım.
Para satmaya.
Evet. Artık beş kuruş on kuruş topluyorum. Kilosunu altmış beş liradan satıyorum. kırk lirayı bozduruyorum on kuruş beş kuruş.
Peki,
altmış beş liraya satıyorum ben kilosunu. Bir kilo çıkıyor. Artık ben buna başladım yani. Ekonomi, hangi ekonomi? Gençlere sor. Desen ki hani uyuşturucu satsınlar artık. Ceplerinde uyuşturucu satacak para da yok. Ülkenin hali yani sesini çıkartan öbür gün cezaevinde. Millet korkuyor artık. Kimse gelip de sokaklara dökülmüyor. Artık bizim milletimiz hak ediyor yani, gerçekten hak ediyor.
peki
Bizim halkımız hak ediyor. Müstahaktır yani.
erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Kimseye vermem. Yemin ederim kimseye vermem. Arınma gecesi olsun bu ülkede. Belki biliyorsunuz arınma gecesi olsun. Eğer hepsini tek tek öldürmeyen şerefsiz olsun. Ne diyeyim? Heh.
İşte telefonu
Ha?
Telefonu çıkart.
çıkar. Ha.
Telefonu çıkar.
Ha.
İkide biliyor telefona.
Bu yani.
O telefon da akıllı değil yani.
Yani bugün bir telefon almak için iki ay çalışıyoruz ya, iki ay.
Adam bak.
İki ay çalışıyoruz, bir tane, bir tane salak, affedersiniz, kendini bilmez bir tanesi çıkıyor telefonunu çıkar. Bu, sen kaç ay çalıştın bu telefon için? Kaç ay çalıştın?
iki milyar aldım. Bir buçuk ay çalıştım. iki ay çalıştım. Bu telefonda ne biliyor musun? Açıp fotoğraf çekmem yirmi saniye sürüyor. Arama yapamam edemem. Bu nasıl telefon? Normal bak yurt yurt dışında yurt yurt dışında yurt dışında bir ay çalışsın var ya, en lüks telefondan alır.
Ekonomi, ekonomi, kimse ekonomiden bahsetmez ya. Ekonomi diye bir şey kalmamış ki.
Burada adamın araba parası olmuş otuz milyar sayıyor.
Ya kardeşim şu Türkiye'de bak bu kadar genciz. Hani Z kuşağı Z kuşağı diyor da bu kadar genciz. Evliliği çıkar içimizden. Bir genç bugün evlenmesi için ya hesaplayın kendi kaba hesap ya. Bir tane bilezik bilezik olmuş yirmi bin lira para ya.
Hesapladın mı?
Yazık günah değil mi ya? Üç, bugün ev, yani bir evlenmek için üç yüz bin lira bir daire parası.
Ya bir gün bir düğün yapmak üç yüz bin lira ya. üç yüz bin lira bir düğün yapmak ya.
Nereden çıkaracak millet bunu? Kirada oturuyorsun iki bin lira kiran. Geçen gün ablam bir artı bir yani oturamıyorsun. Bir daire tuttu ablamgil bin yedi yüz elli lira kirası. Elektriği var, suyu var. iki yüz elli geleceği yerde yedi yüz elli lira elektrik parası geliyor. Ne yapsın bu millet? Ne yapsın yani? Tekstilde çalışarak mı geçinecek?
En güzeli helal para.
Ya işte yani diyorlar yapın diyorlar. Yapın diyorlar ki gençleri temizlesinler.
Başka çare kalmıyor.
Başka çareleri yok yani.
Başka çare kalmıyor.
Yok abi bugün ya, ya yemin ederim uyuşturucu bile satsan kazanamazsın artık. Yok bitti yani.
Zaten onlar çalıyor, başka bir şey kalmadı ki.
He yani onlar yapıyor, bize gerek yok.
Bize gerek kalmadı.
İşlerimiz kapandı.
Uyuşturucu alacak para yok cebimizde. Anladın mı? <laughs> Mesele uyuşturucu alacak para yok. Ticaretini yapmak için yok yani. Yok abi ölmüşüz bitmişiz yani bizim.
Yok abi yani bu he kendilerine. Sadece kendilerine. Verdiğimiz vergi sadece onların köpeklerine yani. Bu yani başka bir şey yok o da.
Peki, teşekkürler. Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsunuz bir vatandaş olarak?
Ekonomiyi konuşuyorduk şimdi.
Nasıl mı değerlendiriyoruz? Büyük adamlara sorsana bize ne soruyorsun? Biz ekonominin dibinde yaşıyoruz. Yukarıya bakıyoruz böyle. Aa diyoruz, ekonomi nerede?
Neden peki, sorumlusu kim sizce?
Pardon?
Neden böyle peki? Sorumlusu kim?
Ya sorumlusu kim? Bu ülkeyi yönetenler şimdi ya da yönetemeyenler. Şu ana kadar bu ülkede yönettim diye ekonomik anlamında her şeyi bilirim diyen insanlar. Başka ne olacak ya? Yani hesap yok, kitap yok. Gelişi güzel yerlere gelişi güzel yatırım yaptılar. Pratikte karşılığı yok. Yani halka yansıyan bir tarafı yok. Geri dönüşü yok. Ve bu
Sizler nasıl düşünüyorsunuz peki?
Ben de aynı katılıyorum arkadaşıma. Çünkü her şey, şimdi onu söylüyordum. Kapkaçlar, hırsızlıklar, soygunlar o kadar arttı ki yani korkuyoruz artık dışarıya çıkıp yürümeye. Yani evimizde bile güvende hissetmiyorum ben kendimi.
Nasıl düzelir peki bu düzen?
Ya biraz zor ama <laughs> nasıl desem şimdi siyaset konuşmak istemiyorum ama nasıl düzelir diyor da.
ne siyaset korkuyor? Hayatımız bizim siyaset. Neyden korkuyorsun ya? Kadınsın korkuyorum diyorsun. Söz etmekten kork.
Korkuyorum demiyorum ya. Niye kork?
Ne dışarı çıkaramıyorum diyorsun. Niye ya?
Niye korkacağım işte, tabii çıkamıyoruz diyorum.
Benden doğru çıkamıyorsun.
Ama nasıl düzelecek?
Benim vahşiliğimden doğru çıkamıyorsun sen.
Ya evet, ben de dışarıda canavar dolaşıyor demiyorum ki yine neden?
Heh. He.
İnsan insandan korkarak çıkmıyor. Dışarıda canavar mı var yoksa niye korkayım? Ben sabaha kadar da dolaşırım.
Sen, sen ekonomiyi sordun da ekonomiden oraya geçtin her neyse. Bu ekonominin düzelmesi için var ya, üreten Türkiye olmak zorundayız. Birey olarak hepimiz üretmek zorundayız. Üretmeden tüketmek nedir biliyor musun? Bir başkasını sömürmektir. Doğru mu? Yani sen eğer bugün üretmeden bir şey harcıyorsan ya babandan harcıyorsun ya da tanıdık birisinden alıyorsun. Doğru mu? Öyle olduğu için de üretmediğimiz için tüketiyoruz, tüketmek zorundayız. Ama neyi tüketiyoruz?
Tüketim toplumu oldu.
Birbirimizi tüketiyoruz şu anda. Herkes birbirinden doğru birbirlerine e, e, dayatıyorlar. Birbirlerinden beklentileri var. Yok öyle bir şey. Enerji yok ya, enerji. İnsanların doğal olarak kullanması gereken ekmek, su gibi olan enerji şu anda pahalıya satın alamıyoruz. Düşünebiliyor musun? Yani bundan daha kötü ne olabilir? Her şey enerji. Bak şimdi giden aracı, gereci, her şeysi petrol değil mi? Dolar tavan yaptı. Petrol belli bir fiyattaydı. Düştü gene tam tersi. Kefe yukarı kalktı. Aşağı inmesi gerekirken. Niye? Çünkü gerçek de oralardan doğru şu anda ekonomiyi düzeltmeye çalışıyorlar. Yani abalıya vuruyorlar. Diyorlar ki araç kullanan adamın ekonomik durumu iyidir.
Anlatabiliyor muyum? Onlara vuralım. Ama akıl edemiyorlar. Neyi akıl edemiyorlar? Toplu taşımayla ilgili mevzuat nasıl çözülmüşse, örneğin e, bu ülkeye hizmet vermek anlamında, yani üretimdeki üretimi orta yerlere dağıtmak anlamındaki bu aracı gereci olan, bunu üretime dahil olan, bunlar insanlara petrolle ilgili gerçekten bir şey yapmaları lazım. Benim arabam var. Ben sonuçta bunu kullanmayabilirim. Ama traktörü kullanmak zorundayız. Kamyonu, tırı kullanmak zorundayız. Bunları kullanmak zorundayız. Çünkü bu üretilen şeylerin insanlara ulaşması için bu bir zorunluluk. Bari bunları akıl etseler. Yani ben bu ülkeyi yöneten ya da yönetemeyenlere söylüyorum. Bunu yapsınlar bari.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirdiniz?
En azından şimdikine vermem.
Verdiniz mi daha önce?
Verdiğimi söylemiyorum ama vermem. Ama zaman zaman tabii biz e, havetleri çok severiz. Yani biz bu yönetimle ilgili bir sürü mevzuatta ondan sonra alkışladığımız iyi zamanlarda oldu. Yani iki binli yıllardan, yani ilk o e, iş, iş başına geldiklerinde güzel işler yönetiyorlardı. Umutluyduk. Yani ben havetçilerden bir tanesiyim. Ama şimdi bakıyorsun her şey toz duman oldu. Neden? Bu e, idare sistemini, yani üretimdeki ya da yaşamdaki denk düşen o paylaşımı tam yerinde uygulayamadıkları için. Başka bir şey yok.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum ya.
Sağ olun.
Hadi size.